Sıfırdan başlıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dama nasıl oynanır bunu öğreteceğiz. Değil mi?
Evet oğlum.
Şimdi arkadaşlar bu dama taşlara bir kare gidiyor. O bozunuyorsun değil mi sen? <laughs>
Baba sakar.
Baba heyecanlandı kamerayı alınca.
Sende sıra.
Evet arkadaşlar şimdi.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi.
Dama zeka oyunudur.
Evet arkadaşlar. Ya zeka oyunudur diyorsun ya.
Evet.
Tak tak tamam.
Ama onu görmedim. O yüzden şöyle yaptım.
Evet, görmediğin için al bir taş.
Onu görmedim. Şimdi sen ne yapıyorsun?
Ama şimdi ben 3 taşım yani.
Oo, süper.
Artı dama.
Adam oynuyor bu işi. Bu işi yapıyor. Spor.
Evet arkadaşlar. Babamdan öğrendim yani, ne yapalım. Bizde baba sporu. Bunu da bana babam öğretti. Allah arkadaşlar. Bana damayı babam öğretti. Ben şey yapmam yani. Babam öğretti bana. Ben daha önceden bilmiyordum mesela.
Al yakışıklı.
Yok.
Wow. Ağlayacaksın sonra, ağlayacaksın. <laughs>
Ama ne alacağım ya?
Al sana o zaman. Tınk. <laughs> Evet, harika. Evet, sende sıra.
Ben ne sıra?
Hı hı.
Şöyle çekelim.
Sıra bende.
Evet arkadaşlar şimdi. Şöyle bir alalım taşıma doğru.
Yani
Baba nasıl yenilir? Oyunun adı.
<laughs>
<laughs>
yeneriz babayı diyor. Hemen.
Evet arkadaşlar şimdi bakıyoruz.
Evet arkadaşlar, bakıyoruz.
Vay, damayla yeme şekli.
Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz, koymasına gerek kalmıyor babamın. Evet annem şok.
Geceler. Vay, işte ben buna zeka derim.
Evet arkadaşlar.
Ben buna zeka derim. Bu zeka küpü demek.
Evet arkadaşlar, ikinci dama yolculuğum geliyor. İkinci damam geliyor arkadaşlar. Sıra sende.
Deme, deme, deme. Deme, tamam.
Ha, boş ver. Bir şey olmaz baba.
Babayı yenmek yok.
Hemen damamızı yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben de buraya kaçayım hemen.
Hemen şöyle. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu nasıl koysam? Yani buraya koyuyorum arkadaşlar şimdi. Şöyle bir...
Hayır.
Yok pardon, sıra sende baba. Şimdi şuraya koydum.
Bak. Tamamdır. Aa. Şimdi ne yapacağız? Mecbur. Ne yedireceğiz?
Bu damam buradaydı baba.
Evet.
Şimdi hazır mısın?
Hazırım. O zaman şöyle yapıyoruz. Damayı da yiyoruz.
Evet.
Işık ama
Evet arkadaşlar şimdi
baba öne geçti gibi sanki.
emin misin? Arkadaşlar şimdi ben onu damasına sıkıştırdım. Babam her türlü kaçamayacak. Şuraya koysa yine damam var. Arkadaşlar şimdi buraya çekse yine buraya gelebilir belki. Ama ona da izin vereceğimi hiç zannetmiyorum. Mesela şimdi bunu buraya koyuyorum arkadaşlar.
Ben de buraya koydum.
Şimdi böyle yapıyoruz.
Harikasın. Böyle yapıyoruz.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle yapıyorum.
Ve şunu düzeltelim.
Evet.
Şunu da düzeltelim.
Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz. Minik.
Evet. Damaya dama.
Evet arkadaşlar, şimdi olacakları görün.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz. Görüyorsunuz şimdi. Bak şimdi. Hazır mısın baba?
Hazırım.
Öyle diyorsun.
Kesinlikle.
Şöyle bir yapalım.
Allah'tan şöyle yapmadım. Tık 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 yapabilirdin ama yapmadım. Görmedin çünkü.
Hayır, sen oynamazsın geldiği için.
Artık çok geç. Damanı mı yiyeyim?
Dersen ben de seni.
Fark ettim. Şöyle yapsam ben de bir taşını alırım.
Ama dam oynamayacağım için. Şimdi şöyle.
Şimdi can can. Evet. Görelim seni.
Evet arkadaşlar şimdi.
Şimdi bir daha.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ki her zaman.
Tamam, kendim dur, şunu oynamıyorum. Pardon arkadaşlar, elim kaydı. Şimdi şöyle bir oynayalım. Evet arkadaşlar, şimdi iyi izleyin. Ve stratejime bakın şimdi.
Harikasın. Bir taş daha.
Evet. Şimdi düzelteyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar koydum ben o köşe. Görünüyor mu acaba köşe? Kim? Heh, görünüyormuş, tamam.
Wow. Üç taş birden yedim, farkında mısın? Olmaz öyle.
Şaka yapıyorum.
Biliyorum ama olmaz öyle. Şimdi ne oldu şimdi? Benim bir taşım mı kaldı?
Evet.
O zaman şöyle yapıyoruz.
Ben şöyle yapıyorum.
<laughs> Tabii ki uyanık. Bir taşımı yiyeceksin ya. Tek damaya mı kalacağım ben?
Emin misin?
Evet.
Şu an istesen damamı yerdim. Farkındasın değil mi?
Nasıl yani? Evet, onunla yardım ama düşünemedim onu. Ben şimdi açayım. Evet.
Şimdi arkadaşlar.
Evet. Evet.
Şimdi çekelim. Bir işimizi garantiye bir alalım. Şimdi bir alalım şuraya. Garantiye alalım arkadaşlar. İşimizi. Tam kendimiz. Bunu düzeltebilir miyim?
Tek dama kovalamacı oynuyoruz.
Öyle diyorsun.
Kesinlikle. Bakalım bir hatana bakar. Oyunu benim almam.
Öyle diyorsun. Ama ben bu hataya düşmem. Ha böyle olsun. Şunu çekseydim. Tak.
Evet.
Tak. Tak. Tak.
Bir sürü taşını alıyordum.
Ve ben de seni götür. Planın her türlü iş yaramaz arkadaşlar.
Hadi bakalım babasının aslanı. Görelim bakalım nasıl oynuyorsun. Yap stratejini.
Bir saniye. Öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
İyi düşün.
Bir saniye. Ha, öyle mi diyorsun?
Aa, <laughs> tabii ki. Sen damaya gitmezsen böyle olur.
Her şeyin bir zamanı vardır derler.
Atasözleri ve Deyimler kitabından aldık. Vay uyanık. Anam sıkıştım. Kendimi köşeye sıkıştırdım, gördün mü? Benim oyuncak hamle kalmadı ki. Şahmat oldu.
Çapraz gitti herkes. <laughs> Arkadaşlar çapraz yok bu arada.
Hadi hocam.
Çapraz yok.
Çok keyifli bir oyundu bence.
Evet.
O zaman kamikaze yapalım. Tebrik ederim. Harikasın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu oyun böyle oynanır işte.
Babayı güzel yendin.
Bir el daha atalım mı?
Olabilir.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bence seninle oynamak çok keyifli.
Güreşe doymayan pehlivan mıydı ya?
Evet. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Ha, yenilen pehlivan güreşe doymazmış derler ya. Yenilen babam damaya doymazmış.
Evet. Baba seviyoruz ama. Çünkü zeka oyunu bu.
Babam da çok zeki olduğu için
Hep yeniliyor.
alakası yok. Ben daha zeki olduğum için onu. Sana çekmiş.
Evet babacığım, çayımızdan içmeyelim mi birer yudum?
Ben şöyle.
Sağlığına. Çay çok lezzetli.
Hı hı. Bakalım. Zevkli oluyor mudur acaba?
Bence harika.
İzlerken zevk alırlar mı?
Bence alırlar.
Dama oynamayı öğrenirler diyorsun. Şimdi sıra bende.
Bence damarı biliyorlar olabilirler.
Damayı bilen olursa iyi.
Sıra babada. Vay. Evet arkadaşlar, Ercan'ı nasıl yeniyorum? Filmin adı.
Evet arkadaşlar, bugün hangi fragmanda oynuyoruz onu izleyeceksiniz.
Bugün yakışıklılarda ilk. Evet, evet, evet. Oynamalıydın.
Hayır oynamadım mı?
Dokundun ama dokunduğunu oynamak zorundasın.
Yok, dokunmuyorum ki size.
Tamam zeka küpü. Al bakalım. Evet. Bence yapmalısın.
Ya kim demiş yapacağımı?
Bir taşa bir taş mı?
Hı.
<laughs>
Yapıyoruz. Oh Maria.
Şimdi dama gidemeyeceksin ki.
Evet, sen de sıra. Gel lan. A a a a a a oraya. Evet. Ya sen o değil. Ne yaptın şimdi?
Kanka hadi.
King yaptın ya. Kral oldun sen. Olmadı ki.
Sen benim bir taşımı yersin, ben senin dört taşını.
Maalesef öyle oldu.
Tamamı da yaparım şu an.
Aman da yaptın. Bir anlık hata insana neler yaptırıyor gördün mü?
Arkadaşlar yani.
Bebiş. Tabii onu da yersin bir güzel.
Benim adım ne biliyor musun?
Ne?
Taşyer.
Taş yer baba. Bak işte.
Kayıyor. Dama kayıyor. <laughs> Dama kayıyor.
Kendi yürüyen dama.
Adam sinirli.
Adam kızgın.
Evet. Adam sinirli.
Evet, 3 taş benimdir.
3 taş senin olabilir. Benim kaç taş biliyor musun?
Çok taşım var ama olsun gene ben büyük bir başarı. Taşlarını azalttım.
Emin misin?
Hı hı. Kaçmam lazım.
Bunun için 40 fırın ekmek yemem lazım.
Süpersin. Yemezler. Çok güzel bir oyun oldu bu ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dünyada oynadığım en eğlenceli oyun.
Babayla dama oynamak. En sevdiğim şey seninle dama oynamak.
Neden? Neden gitmiyorsun? Neden damaya gitmiyorsun?
Seninle dama oynamayı çok seviyorum. Çünkü damaya gidersem sen de beni yersin uyanık.
Hem de iki taşına. Carıl carıl. İçinden geçe geçe.
Bağıra bağıra diyorsun.
Ha.
Ya üçkağıtçılık yapma.
Gel, gel burun git çeker tak. Tak.
Hı, hı, hı.
Mükemmel iyi oldu.
Evet şöyle yapacağım.
Süpersin. Devam devam. Bunu oynamak zorundasın artık. Orada dokundun.
Yani düzelttim.
Ha öyle mi? Kaymıştı herhalde.
Evet, kaymıştı. Kaykay gibi. Ya bir saniye, ne oluyor, tövbe estağfurullah.
Biraz şöyle çekelim mi?
Hı hı. Olur.
O zaman daha kötü oluyor. Şöyle.
Benim damam kayıyor çünkü. <laughs>
Onun altına bir şey koysak şöyle.
Gerek yok ya. Şöyle.
Evet.
Olur. Şimdi öyle mi diyorsun sen?
Şimdi öyle demiyorum da ben sana iki taş feda etsem ne olur ki acaba? Ben sana iki tane taş feda ediyorum.
Yo.
Neden?
Çünkü sen benim taşımı yiyip damağıma gideceksin değil mi?
Ya. Ama.
Bu arada iki damağımı da yaptırmayacağım sana.
Evet, yaptırmıyorsun. Sinir oldum ben.
Ondan dolayı da böyle dama derler. Ama böyle oynarlar.
Dama böyle oynanır diyorsun.
Ama nasıl yenilir biliyor musun?
Dama nasıl yenilir?
Yani yiyerek.
Geriye gidemiyor mu?
Yo, <laughs> gidemiyorum. Ne yapacaksın? İki taşımı mı yiyeceksin? Geriye gidip.
İki taşını yedim.
İki taşımı yedin değil mi?
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi arkadaşlar hazır mısın?
Arkadaşlar da hazır galiba.
Bunu geçireyim şuraya.
İki kere oynayamıyor mu?
Ya.
Kendi taşımın üstüne zıplayamıyor mu?
Ya. <laughs>
Al o zaman.
Ha, öyle mi diyorsun?
Evet.
Öyle diyorsan tamam, oynayalım o zaman yani.
Bence şunu yesene. Bunu neden yemiyorsun? Öyle değil ya.
Yani benim aklımda başka bir şey var sanki.
Tam başka bir şey.
Tamam, kendin bilirsin. Kaç taşım var say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hayır, şuradan.
Ha burada mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Benim kaç var? 4.
<laughs> Ha, benim taşım daha çokmuş yani.
Senin kaç taşın var?
Hı?
Senin kaç taş?
8.
8.
Ha, 2, 4, 6, 8, 10 tane.
Hayır, şuradan.
Orada 8.
Buradan.
Evet.
İyi. Tamam. O zaman bana zorunu oynayacağım.
Ama sende de var ya iki tane daha burada. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de sende var. Lan ben bir tane taş fazla yemişim senden. Ama sen istesen yiyebilirsin şöyle yapıp mesela. Geri seni yiyemem ki.
Geri yiyemiyoruz.
<laughs> Evet.
Hadi yakışıklı. Harikasın. Seni seviyorum. Dama. Eğer öyle yapmasaydın. İkinci dama. Evet, üçüncü damam geliyor biliyor musun? Üçüncü dama. Şimdi geliyor, geliyor, devam ediyor. Üç damaya üç dama mı diyorsun yani?
Ben şöyle bir şey demiyorum. Hayır.
Evet, dördüncü damam geliyor.
Bir saniye ya. Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Evet, ye lütfen.
Ya gibi mi lütfen?
Evet. Vay, işte bunu yapacağını düşünmemiştim. Buna ne derler halk arasında?
Kamikaze.
Zeka. Olsun, üç taşını yemiş oldum. Şimdi bir taşımı yemiş oldum.
Sen de istesen damamı yemiş olurdun.
Hı? Evet, ama onu görmedim bir an. Bir an heyecan yaptım çünkü. Gerilim had safhada. Evet. Evet.
Evet.
Güzel, güzel. Evet. Hadi şimdi göreyim seni. Şimdi göreyim seni. Dama. 4 tane.
İstersen damamı yerdin ama yok.
Hayır, yiyemezdim.
Ye, nasıl yemedin?
Nasıl yerdin? Aa, onu görmedim.
Ama artık olmaz.
Şuraya oynadım.
Tamam. Hemen ne?
Bu oyunda görmek önemli. Bakmayı herkes yapar değil mi? Sen de sıra bebiş.
Ha, ha?
Ne oldu?
Öyle mi?
Öyle tabii ki.
Oynasana.
Hı?
Böyle neden oynamadın?
Aa, özür dilerim. Damanı yiyecektim. Neyse, yanlış oynadım. Ya olamaz. Ama ben seni, emin misin?
Yok, emin değilim. Ercan'ım.
Hadi bir al bence onu.
Tamam.
Şimdi her türlü senin bir damanı yiyorum ben. Öyle de bir damanı yiyorum, böyle de bir damanı yiyorum.
Bir damaya bir dama diyorsun.
Ah!
Bir damaya bir dama diyorsun ha.
Evet.
Ama unuttuğum bir şey var sanki.
Oha!
Ne diyorsun?
Bence olur diyorum.
Ben de buna diyorum.
Bence köşeleri almalısın ki sıkıştırabilirsin. Şahmat. İkinci aynı planı düşürdün beni, biliyor musun? Bükemediğimiz bile öperiz.
Evet. <laughs>
Tebrik ederim. Ben o zaman kamikaze yapıyorum. Tebrik ederim.
Tebrik ediyorum.
Harika bir oyundu. Gene çok keyif aldım. Ama hep ben yeniliyorum. Hep ben yeniliyorum. Nedenini bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Çünkü karşımdaki insan çok zeki.
Evet.
Oyunumuz burada son buluyor.
Evet.
Teşekkür ederim Arden.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Hoşçakalın.